Sen de mi limon istiyorsun? Baksana. Ver onu kardeş payı yapayım size. İkiniz yiyin, tamam mı? Bekle orada, ben getireceğim. Devran havuç istedi ama ona limon istedi ama ben ona havuç vereyim, değil mi?
Havucu seviyor zaten.
Aynen. Limon vermedim ama havuç vereyim. Havucu seviyor. Havuç yer misin limon? Al bakalım. Ben de öyle düşünmüştüm.
Elime acı sos sürdüm. Şimdi Onur'a elim kanadı şakası yapacağım. Hadi gidelim. Onur yardım et. Onur elim kanadı. Onur yardım et. Çok acıyor, çok acıyor. Of, elim kanadı. Onur yardım et. Pansuman mı yaptın? Ne oldu? Kan değil bu. Acı sos. <laughs> Şaka yaptım. Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Beni sevmiyor musun? Bu arabalarda ben şimdi atacağım çöpe, tamam mı? Bunları ben nerede buldum biliyor musun? Balkonda buldum, balkonda. Atacağım şimdi. Git odana götür. Git götür. Odana götür, odana. Her yerde oyuncaklarınız geziyor. Hep ben topluyorum, anne topluyor. Yorulduk artık biz. Onur.